Herodot Tarihi adlı eseriyle tanınan ünlü bir antik Yunan tarihçisidir. Romalı devlet adamı ve yazar Cicero tarafından tarihin babası olarak övülen Herodot, aynı zamanda bazı antik ve modern eleştirmenler tarafından yalanların babası olarak da nitelendirilmiştir. Bu eleştirmenler onun eserlerini masalsı bulmuşlardır. Herodot'un tarihi anlatımları zaman zaman yanlış bilgiler içerse veya abartılı olsa da genel olarak güvenilir kabul edilmiştir. İlk eleştiriler, onun iddialarının aslında doğru olduğunu ve dönemin bilgilerine dayandığını savunmuştur. Arkeolojik bulgular, Herodot'un bazı yorumlarının yanlış çeviri veya yanlış anlaşılmadan kaynaklanmadığını doğrulamıştır. Herodot'un bazı iddialarının günümüzde yanlış kabul edilse de, eserlerinde doğru olduğu pek çok konu bulunmaktadır. Tarih adlı eserinde, bazen yanlış veya abartılı olsa da, okuyucularına olayları ve kültürel paradigmaları anlamaları için rehberlik etmiştir. Çoğu modern tarihçi, Herodot'u tarihin babası olarak kabul etmekte ve onun antik dünya hakkında güvenilir bilgiler sunduğunu düşünmektedir. Güvenirlik konusunda, Herodot'un çalışmalarına yönelik eleştiriler özellikle Maraton Savaşı, milattan önce dört yüz doksan, sonrası Atinalılar arasında yoğunlaşmıştır. Seyahatleri sırasında anlattığı hikayelerin güvenirliği konusunda daha ciddi eleştiriler bulunmaktadır. Örneğin, Herodot'un İran'daki höyüklerde altın tozu yayan tilki büyüklüğünde karıncaların varlığından bahsetmesi, bu tür eleştirilere bir örnektir. Herodot şöyle yazmıştır. Bu çölün kumları arasında, tilkiden daha büyük ama köpek büyüklüğüne ulaşmayan karıncalar yaşar. Bu karıncalar, çölde yakalanıp Pers kralı sarayına götürülmüştür. Yuvalarını yeraltında yaparlar ve yuvalarını oluştururken, Yunanistan'daki karıncalar gibi kumu yüzeye atarlar. Yüzeye çıkarılan bu kumda altın tozu bulunur. Michel Pisesel'in Himalayalardaki keşifleri, Herodot'un antik metinlerde bahsettiği altın tozu yayan dev karıncaların aslında bir çeviri yanılgısı sonucu tilki büyüklüğünde dağ sıçanları olduğunu ortaya koymuştur. Pisel, Fransızca'da dağ karıncası ile dağ sıçanı kelimelerinin benzerliğine dikkat çekerek, Herodot'un bu yanılgısının masum bir hata olduğunu savunmuştur. Herodot'un Tarih adlı eserindeki diğer gözlem ve iddialar da benzer bir durum içerebilir. Ancak, Herodot'un anlatıları her zaman spekülasyon veya duyduğu hikayeleri kendi deneyimleriymiş gibi aktarma eğiliminde olması, onun güvenilirliğini tamamen sorgulamamız gerektiği anlamına gelmez. Özellikle Babil kenti hakkındaki tasvirleri, hiç ziyaret etmediği halde, canlı ve detaylıdır. Modern bilim, Herodot'un Babil ile ilgili bazı iddialarının yanlış olduğunu ortaya koymuş olsa da, eserinde doğru pek çok noktaya da değinmiştir. Robin Waterfield, Herodot'un güvenirliği hakkında, onun bize sunduğu bilgilerin en iyi ve geçici bilgiler olduğunu ve her şeyin mutlak doğru olarak kabul edilmemesi gerektiğini vurgulamıştır.
Herodot'un anlatıları, tarihsel gerçeklikle her zaman örtüşmese de, genellikle olayların veya kültürel paradigmaların anlaşılmasına katkıda bulunur. Örneğin, kutsal fahişelikle ilgili eleştirilen bölümler, bu uygulamanın gerçekten var olduğuna işaret edebilir. Ancak aynı zamanda ataerkil toplumun kadınları nasıl gördüğüne dair genel bir yansıma da sunar. Herodot'un hayatı hakkında çok az şey bilinse de, zengin ve aristokrat bir aileden geldiği ve dönemin en iyi okullarında eğitim aldığı anlaşılıyor. İonya Yunancasıyla yazan Herodot, eserleriyle dikkat çekmiş ve geniş bir okuyucu kitlesine ulaşmıştır. Seyahat etme yeteneği ve yeterli maddi imkanlara sahip olduğu görülen Herodot, savaş tanımlamalarıyla da dikkat çeker ve bu, onun askeri bir geçmişe sahip olabileceğini düşündürür. Robin Waterfield, Herodot'un kökeninin Atina yerlisi olmadığını, Pers savaşları sırasında Halikarnas'ta doğduğunu belirtir. Halikarnas, farklı halkların karışımıyla zengin bir kültürel mirasa sahip bir Dor kasabasıydı. Ailesinin Pers savaşları sonrası sürgüne gönderildiği ve genç Herodot'un Samos adasında yaşamış olabileceği düşünülüyor. Herodot'un Doğu Akdeniz'i geniş çapta gezdiği ve tarih kitabını Atina'da yazmış olabileceği tahmin ediliyor. Herodot'un hikaye anlatma tarzı ve yeteneği, antik çağlardan beri eleştirmenler tarafından hem hayranlık hem de eleştiri konusu olmuştur. Waterfield'a göre Herodot'un ilk seyahat deneyimleri, onun daha sonraki çalışmalarını ve hikaye anlatma eğilimlerini şekillendirmiştir. Herodot, kültürler arası geçişleri akıcı bir şekilde anlatmış ve detaylardan ziyade hikaye anlatımına odaklanmıştır. Bu yaklaşımı, yüzyıllar boyunca süregelen eleştirilere neden olmuştur. Arkeolojik bulgular ve eski çağlara dair kaynaklar, Babil'in Herodot'un anlatımındaki kadar büyüklükte olmadığını ve yüzlerce kapıya sahip olmadığını, gerçekte sadece sekiz kapısı bulunuyor, ortaya koymaktadır. Bu durum, Herodot'un Babil'i ziyaret ettiği izlenimini verse de, anlatısının kişisel gözlemlerden ziyade ikinci el bilgilere dayandığına işaret ediyor. Tarihçi ve yazar Herodot, Homeros'un eserlerine olan derin hayranlığıyla bilinir ve bu, onun yazılarını Homeros'un yapıtlarının biçimine göre şekillendirmesine yol açmıştır. Babil hakkında yazdıklarında, erken dönem anlatılarında Tebes'in tasvirlerinden esinlenmiş olduğu düşünülüyor. W F M Henkelman ve diğer akademisyenler, Herodot'un anlatılarının güvenilirliği ve dolayısıyla yararlılığı konusunda şüphelerini dile getiriyorlar. Herodot'un Babil'i gerçekten ziyaret edip etmediği konusundaki yaygın kabuller, bazen varsayımlara dayalı ilerlemelerle sorgulanmaktadır. Herodot'un bir prototarihçi olarak modern araştırma metodolojilerine uygun çalıştığı ve bilgilerini doğrudan yerel kaynaklardan aldığı varsayımı üzerine kuruludur.
Henkelman ve diğer yazarlar, Herodot'a yönelik eleştirilerin çoğunun, antik anlatılara modern tarihsel araştırma standartlarının uygulanmasından kaynaklandığını belirtiyorlar. Herodot gibi birçok antik yazar için, gerçeklerden ziyade hikaye anlatımı ön plandaydı. Onun bu tutkusu, eleştirmenler tarafından zaman zaman eleştirilmiş olsa da, tarih kitabının büyük beğeni toplamasına katkı sağlamıştır. Herodot, okuyucularını mitolojiye yakın olaylarla ve canlı karakterlerle dolu sahneler yaratarak hikayelerine çekmeyi başarmıştır. Herodot, yazdıkları dünyanın tarafsız bir gözlemcisi olmaktan uzaktı ve sık sık kişisel görüşlerini uzun uzadıya ifade ederdi. Homeros'a olan hayranlığı açıkça görülse de, İlyada'nın tarihsel doğruluğunu sorgulamaktan çekinmemiştir. Herodot'un eserlerinde kendini gösteren bu kişilik özellikleri, onun yazılarına özgü bir tat katmıştır. Waterfield ve diğer yazarlar, Herodot'un tarih kitabındaki anlatım türlerinin, yazarın kişisel zevklerini ve tercih ettiği öykü türlerini yansıttığını gözlemlemişlerdir. Herodot, doğa ve kültür arasındaki etkileşimden etkilenmiş ve bu etkileşimin sonucunda ortaya çıkan icatları ve başarıları öne çıkarmıştır. Herodot'un eserlerinde sıkça karşılaştığımız kişiliği, okuyucuya belirli zevkler ve ilgileri olan bir yazarın bakış açısını sunar. Herodot, anlatısına dahil etmek istediği her şeyi özgürce eklemiş ve okuyucusunun eleştirilerine aldırış etmemiş gibi görünmektedir.